Ya bence haksız bir şey. Yani doğru yolu bulmaları lazım.
Aynı durum ben de yaşadım. Eşim sadakatsiz davrandı.
Haksız yere para kazancı sağlıyorlar. Eşlerinden boşanıyorlar.
Mahkeme eşine boşanma davası açan işsiz kocayı hem haklı buldu hem de nafaka ödemeye mahkum etti. Ortaya çıkan bu emsal kararsa tartışmalara yol açtı.
Nafaka alacaksa erkek alacak.
Eşinin sadakatsiz davranışlarından ve sürekli internette vakit geçirmesinden rahatsız olan koca eşine boşanma davası açtı. Dava sonucunda eşinden hem maddi hem de manevi tazminat parası bekliyordu ancak alınan kararla şoke oldu.
Burada eğer kusur daha ağır olduğunu kadın da kabul ediyorsa Yargıtay'ın verdiği karar yetmiş beşinci, yüz yetmiş beşinci maddeye aykırılık teşkil etmiştir.
Dava sonucunda mahkeme herhangi bir geliri olmayan ve bir işte çalışmayan kocayı yüzde yüz haklı buldu. Ancak yine de eşine aylık beş yüz lira nafaka ödemeye mahkum etti.
Hayır, geliri olsa da nafaka ödenecek bir durum yok ki.
Neden?
Saygı yok evde.
Yani herhangi bir geliri olmayan adam iş sahibi eşine haklı bulunduğu davadan nafakaya mahkum edildi.
Haklı görecek. Hem de üstüne üstlük e, nafaka ödemesi bence çok saçma.
Mahkemeler iki tarafın maddi durumuna bakmadan karar veriyorlar. Hep kadını haksız görüyorlar. Ama bunda en çok da bence erkekler mağdur oluyor.
Bayan çalışıyorsa, eli ayağı tutuyorsa niye nafaka ödesin ona? Kalksın.
Sen benim hayatımı kararttın. Ben senin hayatını karartmadım ki. Hep erkek mi kötü ya bu memlekette?
Tekrar dava açması lazım beyefendi.